Hoş geldiniz. Bugün masamızda bilimsel verilerin nasıl okunması, nasıl yorumlanması gerektiğine dair adeta bir kullanım kılavuzu var.
Evet, bir nevi veri okuryazarlığı rehberi diyebiliriz.
Aynen. Kaynağımız da Groningen Üniversitesi'nden emekli fiziksel kimya profesörü Herman J. C. Berendsen'in yazdığı Öğrenciler için Veri ve Hata Analizi Rehberi.
Alanında gerçekten duayen bir isim, en çok alıntı yapılan bilim insanlarından biri.
Peki görevimiz ne? Bu rehberi sadece laboratuvardaki öğrenciler için bir ders kitabı gibi görmeyeceğiz.
Kesinlikle.
Tam aksine bu hepimiz için bir tür, evet senin de dediğin gibi veri okuryazarlığı eğitimi. Yani bir haberdeki istatistikten bir ilacın etkinlik oranına kadar her sayının arkasında yatan o ince çizgi var ya,
Kesinlikle belirsizlik çizgisi.
İşte o. O farkı anlamaya çalışacağız. O meşhur çan eğrisi ne demek, bir hata her zaman bir yanlışlık mıdır, değil midir, bunlara bakacağız.
Kesinlikle, çünkü veriyle kuşatılmış bir dünyada yaşıyoruz artık ve bir verinin kalitesini sorgulamak temel bir hayatta kalma becerisi haline geldi.
Hı hı.
Bu sadece matematik değil, gerçeği doğru yorumlama sanatı. Mesela kaynakta altı çizilen çok temel bir ayrım var. Hata ve belirsizlik.
Evet, genelde aynı şey sanıyoruz.
Aynen. Oysa bu ikisi arasındaki farkı anlamak, veriye bakış açımızı tamamen değiştiriyor. Birazdan bu konuya derinlemesine gireceğiz zaten.
Harika. O zaman hemen başlayalım. En temelden, yani tek bir fiziksel niceliği, bir ölçümü raporlamaktan. Berendsen diyor ki, bir ölçümü tek başına bir sayı olarak vermek, yani
Hikayenin yarısını anlatmaktır.
Aynen öyle. Bu çubuğun boyu 2,52 santimetre demek eksik bir bilgiymiş.
Tamamen eksik, tam bilgi 2,52 santimetre artı eksi 0,02 santimetre gibi bir ifadeyle verilir. O artı eksi kısmı var ya, işte o sizin ölçümünüze ne kadar güvendiğinizin bir beyanıdır aslında.
Belirsizlik.
O olmadan sayının pek bir anlamı kalmıyor.
Kitapta bir X niceliği için yapılmış 30 farklı ölçümün olduğu bir örnek var. Bu 30 sayıyı alt alta listelediğinizde veya histogramını çizdiğinizde ne kadar dağınık, ne kadar düzensiz bir dağılım olduğunu görüyorsunuz.
Evet. İşte o dağınıklığı tek bir rakamla ifade etme çabasıdır belirsizlik dediğimiz şey.
Burada kaynakta altı çizilen çok önemli bir ayrıma geliyoruz. Bir yanda elimizdeki o 30 ölçümden oluşan veri seti var.
Hı hı.
Diğer yanda ise o verilerin geldiği varsayımsal sonsuz büyüklükteki olasılık dağılımı var. Bu ikisini karıştırmamak neden bu kadar kritik?
Bu belki de tüm analizin en can alıcı noktası. Şöyle bir analojiyle anlatayım.
Lütfen.
Bir anketör düşünün, Türkiye'deki seçmenlerin nabzını tutmak için rastgele 1000 kişiye kime oy vereceğini sordu.
Bu 1000 kişinin cevapları sizin veri setiniz.
Tamam.
Bu 1000 kişinin ortalamasını, standart sapmasını hesaplayabilirsiniz. Ama sizin asıl merak ettiğiniz şey bu 1000 kişi değil, 85 milyonluk Türkiye'nin tamamının ne düşündüğü. İşte o büyük resim temel olasılık dağılımıdır.
Anladım. Fotoğraf ve resmin tamamı gibi.
Aynen öyle. Kitap diyor ki, elinizdeki 1000 kişilik fotoğraf ile ülkenin tamamının oluşturduğu büyük resmi asla karıştırmayın. Fotoğraf, resim hakkında sadece bir tahmindir.
Ve her zaman bir miktar belirsizlik içerir.
Kesinlikle. Bu yüzden ana dağılımın varyansı için en iyi tahminimiz elimizdeki örneklemin varyansından her zaman biraz daha büyük olur. Çünkü elimizdeki küçük fotoğrafın büyük resmin tüm çeşitliliğini yakalayamadığını varsayarız.
Çok aydınlatıcı bir örnek oldu bu. Peki bu belirsizliği pratikte nasıl gösteriyoruz? 2.52 0 artı eksi 0.02 dışında başka yöntemler de var, değil mi? Mesela 2.52 2 gibi daha kısa bir gösterim görüyorum. Bu ne demek tam olarak?
Bu, özellikle bilimsel makalelerde çok sık kullanılan pratik bir gösterim. 2.52 2 demek, belirsizliğin son basamakta olduğunu ve değerinin 2 olduğunu söyler. Yani bu.
2.52 artı 0.02 ile tamamen aynı anlama geliyor.
Birebir aynı. Kaynaktaki en etkileyici örneklerden biri, Avogadro sayısı için verilen Kodada değeri. NA eşittir 6.0221 41 79 30 çarpı 10 üzeri 23 mol eksi 1.
Oo, bayağı uzun bir sayı.
Evet, ama sondaki o parantez içindeki 30'a dikkat. O bize diyor ki sayının son iki basamağında, yani 79'da artı eksi 30'luk bir belirsizlik var.
Yani bu kadar hassas bir ölçümde bile o son basamakların sallantıda olduğunu dürüstçe kabul etmek bu.
Kesinlikle. Bilim bu dürüstlüktür zaten.
Bir de yuvarlama meselesi var. Berendsen muhafazakar olun diyor. Yani belirsizliği hep yukarı yuvarlayın. Asla aşağı değil. Bu kendimize karşı dürüst olmamız gerektiği anlamına geliyor sanırım.
Aynen öyle. Ve şu meşhur hesap makinesi tuzağına dikkat çekiyor.
Evet.
Hesap makineniz size virgülden sonra 12 basamaklı bir sonuç verebilir. Ama o basamakların çoğu anlamsızdır. İstatistiksel bir karşılığı yoktur.
Bildiğinizden çok daha fazlasını iddia etmek gibi bir şey oluyor.
Tam bir bilimsel sahtekarlık hatta. Ölçümünüzün hassasiyeti ne kadarsa raporunuz da o kadar olmalı, fazlası değil.
Tamam, tek bir sayıyı ve onun belirsizliğini nasıl doğru yazacağımızı anladık ama bilimde işler nadiren tek bir sayıyla biter.
Tabii ki.
Sayıları toplamaya, çarpmaya, bölmeye başladığınızda o küçük belirsizlikler bir araya gelip nasıl bir canavara dönüşebilir? İşte şimdi bu hata yayılma konusuna giriyoruz.
Evet, ama önce hataları bir ikiye ayıralım istersen.
Kaynağa göre sistematik hatalar ve rastgele hatalar var.
Nedir farkları?
Sistematik hata, adından da anlaşılacağı gibi bir sisteme sahip. Sonuçları sürekli aynı yöne çeker. Mesela yanlış kalibre edilmiş bir terazi düşünün.
Hı hı.
Her şeyi olduğundan 5 gram fazla tartıyorsa bu sistematik bir hatadır. Ne kadar çok ölçüm yaparsanız yapın bu hatadan kurtulamazsınız. Çünkü sorun sizde değil, aletin kendisinde.
Anladım. Peki ya rastgele hatalar?
Onlar farklı, öngörülemez dalgalanmalar. Berendsen bunlara hata demek yerine belirsizlik demeyi tercih ediyor ki bu bence çok anlamlı bir ayrım.
Neden?
Bu zihinsel bir devrim aslında. Çünkü bu dalgalanmalar bir yanlışlık değil, ölçüm sürecinin kaçınılmaz bir parçası.
Doğal bir durum yani.
Aynen. Evrendeki her şeyin atomik seviyede sürekli titreşmesinden, yani termal gürültüden kaynaklanıyor ya da bir cetvelle masanın boyunu ölçerken gözünüzün elinizin yaptığı o minik oynamalar gibi. Bir cetvelle ölçüm yaparken belirsizliğiniz belki artı 0,2 milimetredir. Ama hassas bir kumpas kullandığınızda bu belirsizlik artı 0,05 milimetreye düşer. Her ikisinde de belirsizlik var. Sadece büyüklüğü farklı. Bu bir hata değil. Enstrümanın ve doğanın bir özelliği.
Peki, şimdi işin mutfağına inelim. Diyelim ki bir kimyasal reaksiyonun kendi kendine olup olmayacağını merak ediyorsunuz. Bunun için Gibbs serbest enerjisi denilen bir değeri, delta G0'ı hesaplamanız gerekiyor. Formül de şöyle, delta G0 eşittir eksi RT ln K.
Evet.
Buradaki K, denge sabiti dediğimiz ve deneyle ölçtüğünüz bir değer. Ama tabii ki K ölçümünüzde bir miktar belirsizlik var. Soru şu, K'daki o ufacık belirsizlik hesapladığınız delta G0 sonucunu ne kadar değiştirir? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Aynen öyle. Ve bunun için harika bir temel kural var. Bağımsız belirsizlikler karesel olarak toplanır.
Bir saniye, bu kulağa çok teorik geldi. Ne demek bu pratikte? Neden normal toplamıyoruz da karelerini alıyoruz?
Harika bir soru. Çünkü belirsizlikler hem pozitif hem de negatif yönde olabilir, değil mi?
Evet.
Eğer iki belirsizliği doğrudan toplasaydık en kötü senaryoyu varsaymış olurduk. Yani her iki hatanın da aynı yönde ve maksimumda gerçekleştiğini.
Fazla kötümser bir yaklaşım.
Aynen. Karesel toplama ise bu hataların bazen birbirini güçlendireceği, bazen de birbirini sönümleyeceği gerçeğini istatistiksel olarak hesaba katar. Çok daha gerçekçi bir sonuç verir.
Anladım.
Ve şöyle bir kural var. Toplama ve çıkarmada mutlak belirsizliklerin kareleri toplanır. Çarpma ve bölmede ise işler biraz değişir. Bu sefer göreli belirsizliklerin, yani belirsizliğin sayının kendisine oranının kareleri toplanır.
Bunu kitaptaki örnek 1'le somutlaştıralım. Denge sabiti K'yı K eşittir A2A kare formülüyle hesaplıyoruz.
Ölçümlerimiz şöyle. A2 konsantrasyonu 0.010 artı eksi 0.001 mol litre ve A konsantrasyonu 0.100 artı eksi 0.004 mol litre.
Tamam.
Burada çarpma ve bölme var, yani göreli belirsizlikleri kullanacağız.
Aynen. A2'nin göreli belirsizliği 0.001 bölü 0.010 yani %10.
Yüksek bir oran.
Evet. A'nın göreli belirsizliği ise 0.004 bölü 0.100 yani %4.
Hı.
Ama formülde A'nın karesi olduğuna dikkat. Bu yüzden A'dan gelen göreli belirsizlik katkısı iki katına çıkar. Yani 2 çarpı %4'ten %8 olur.
Tamam. Şimdi bu ikisini karesel olarak topluyoruz.
Aynen. Yani %10'un karesi artı %8'in karesi. Sonra bu toplamın karekökünü alıyoruz. Bu da yaklaşık %12.8 yapıyor.
K'nın değeri 1.0 olduğuna göre sonuçtaki mutlak belirsizlik 1.0'ın %12.8'i.
Yani yaklaşık 0.13 olur. İşte bu kadar. Ve bakın, en büyük belirsizlik katkısı nereden geldi? Göreli belirsizliği en yüksek olan A2 ölçümünden. Bu analiz deneyinizin en zayıf halkasının neresi olduğunu da size fısıldar.
Harika. Verilerin alabileceği şekillere, yani olasılık dağılımlarına geçelim. Kaynakta 3 tanesi öne çıkıyor. Binom, Poisson ve istatistiğin rock yıldızı.
Normal dağılım, çan eğrisi.
Meşhur çan eğrisi. Binom dağılımı için kitaptaki örnekler çok eğlenceli. 10 kez yazı tura attığınızda kaç tura geleceği, 60 kez zar attığınızda kaç kez 6 geleceği gibi.
Bunlar sonucun evet ya da hayır, başarılı ya da başarısız gibi iki seçenekli olduğu durumlar için kullanılır. Her denemenin olasılığı aynıdır ve denemeler birbirinden bağımsızdır.
Ama en ilgi çekici örnek bence Zener kartları ile yapılan ESP, yani duyu dışı algılama deneyi.
Evet, o çok ilginç.
Sembolü tahmin etmeye çalışıyor. Sadece şansla doğru tahmin etme olasılığı 5'te 1, yani %20.
Yani 25 denemede ortalama 5 doğru beklenir.
Aynen. Kitap 25 denemede 5'ten, 10'dan veya 15'ten daha fazla doğru bilme olasılığının ne olduğunu gösteren bir grafik sunuyor.
Bu harika bir örnek çünkü istatistiğin ne kadar güçlü bir araç olduğunu gösteriyor. Diyelim ki biri bu deneyde 25'te 15 doğru yaptı. Bu mümkün mü? Evet, mümkün.
Ama ne kadar olası?
İşte soru bu. Binom dağılımı bize bu olayın sadece şans eseri gerçekleşme olasılığının ne kadar astronomik derecede küçük olduğunu söyler. İşte o zaman şu soruyu sormaya başlarsınız. Burada şanstan başka bir şey mi var?
İstatistik cevap vermiyor ama doğru soruyu sorduruyor.
Tam olarak bu.
Ve şimdi gelelim o her yerde karşımıza çıkan çan eğrisine, yani normal dağılıma. Neden bu kadar özel, neden bu kadar çok yerde karşımıza çıkıyor?
Bunun arkasında istatistiğin belki de en sihirli ve en güçlü teoremi yatıyor.
Merkezi limit teoremi.
Kulağa önemli geliyor.
Çok önemli. Bu teorem der ki, çok sayıda bağımsız ve rastgele değişkeni bir araya toplayın. Bu değişkenlerin kendi dağılımlarının ne olduğu hiç önemli değil. Biri tuhaf, diğeri yamuk olabilir. Ama bunların toplamı veya ortalaması her zaman o bildiğimiz simetrik güzel çan eğrisine, yani normal dağılıma yakınsar.
Ne olur? Bu gerçekten de sihir gibi. Yani başlangıçtaki olaylar ne kadar kaotik olursa olsun, yeterince fazlasını bir araya getirdiğinizde ortaya düzenli ve öngörülebilir bir şekil mi çıkıyor?
Kesinlikle. Şöyle düşünün, tek bir zar atışı tamamen rastgeledir. Birden altıya her sonuç eşit olasılıklıdır. Ama 1000 tane zarı aynı anda atıp sonuçların ortalamasını alırsanız, bu ortalamanın 3.5 civarında bir değere sahip olması çok yüksek bir olasılıktır.
Evet.
Ve bu ortalamaların dağılımı mükemmel bir çan eğrisi oluşturur. Doğada bu kadar çok normal dağılım görmemizin sebebi bu. Birçok küçük ve bağımsız etkinin birikimli sonucunu ölçüyoruz sürekli.
Normal dağılımda standart sapma, yani sigma, S, kilit bir rol oynuyor. Kaynaktaki tabloya göre verilerin yaklaşık %68'i ortalamanın plus eksi 1 sigma aralığına düşüyor.
Doğru.
%95.45'i plus eksi 2 sigma ve neredeyse tamamı, yani %99.73'ü plus eksi 3 sigma aralığında yer alıyor.
Bu rakamlar bir verinin ne kadar sıra dışı olduğunu anlamak için evrensel bir cetvel gibidir. Bunu anlamlı sapma kavramına bağlayabiliriz.
Nasıl yani?
Eğer bir deneyde ortalamadan 3 sigmadan daha büyük bir sapma gözlemlerseniz, bunun sadece şans eseri meydana gelme olasılığı %0.3'ten azdır.
Çok düşük.
O kadar düşük ki bilim insanları genellikle şu sonuca varır. Bu sapma anlamlıdır, tesadüf olamaz. Burada araştırılması gereken bir şey var. İşte CERN'de yeni bir parçacığın keşfedildiğinin ilan edilmesi gibi büyük bilimsel keşiflerin arkasındaki temel mantık budur.
Anladım. Gördükleri sinyalin rastgele gürültüden ibaret olma olasılığının ne kadar düşük olduğunu hesaplıyorlar aslında.
Tam olarak.
Peki tüm bu teoriden sonra bu bilgileri gerçek verilere bir fonksiyon uydurmak için nasıl kullanırız? İşte burada en küçük kareler yöntemi devreye giriyor.
Evet.
Fikir basit gibi duruyor. Elimizdeki veri noktaları ile uydurmaya çalıştığınız fonksiyon arasındaki dikey mesafelerin karelerini toplayıp bu toplamı en aza indiren parametreleri bulmak.
Amaç temelde bu, evet. Fonksiyonun veri noktalarını olabildiğince yakından takip etmesini, onları en iyi şekilde kucaklamasını sağlamak. Ama en iyi parametreleri bulmak savaşın sadece yarısıdır.
Bir aması var.
Asıl önemli soru şudur. Uydurduğum bu model verilerle gerçekten uyumlu mu yoksa ben kendimi mi kandırıyorum?
İşte bu sorunun cevabını da ki kare testi veriyor.
Aynen öyle.
Bu bir tür model doğrulama testi yani. Kaynak bir modelin iki şekilde başarısız olabileceğini söylüyor. Yeterince iyi olmayabilir veya şaşırtıcı bir şekilde fazlasıyla iyi olabilir.
Ha?
Bir modelin fazlasıyla iyi olması nasıl bir sorun olabilir ki? Bu kulağa biraz tuhaf geliyor.
Bu benim bu kitapta en sevdiğim kısımlardan biri çünkü istatistiğin bir tür dedektiflik olduğunu gösteriyor. Bir modelin fazlasıyla iyi olması, yani ki kare değerinin beklenenden çok daha küçük çıkması genellikle bir tehlike işaretidir.
Neden?
Bu, büyük ihtimalle modele çok fazla serbest parametre eklediğiniz anlamına gelir. Artık sadece verinin arkasındaki temel fiziksel gerçeği değil, verideki rastgele gürültüyü bile açıklamaya çalışıyorsunuzdur.
Yani overfitting.
Aynen, aşırı uyum denir buna. Benim lisans tezimde başıma gelmişti. Mükemmel görünen bir model uydurmuştum ki kare testim harikaydı. Hocam baktı ve bu kadar mükemmel olması imkansız dedi. Sen verideki gürültüyü bile modellemişsin.
Vay canına.
Overfitting denen tuzağa düştüğümü o zaman anlamıştım. Bazen çok iyi aslında kötüdür.
Muhteşem bir anekdot. Bunu kitaptaki üreaz kinetiği deneyiyle somutlaştıralım. Amaç, bir enzimin reaksiyon hızını tanımlayan denklemdeki Vmax ve Km parametrelerini bulmak. En küçük kareler yöntemiyle en iyi parametreleri bulduktan sonra sonuç bir kontur grafiği ile sunuluyor.
Evet, bir haritadaki yükseklik çizgileri gibi bir elips şeklinde görünüyor.
Evet.
Ve işte o elips modelin bize fısıldadığı bir sırrı açığa çıkarıyor. Eğer bu elips mükemmel bir daire olsaydı, bu iki parametre birbirinden tamamen bağımsız olurdu. Ama bakın, kaynakta gösterilen elips yana yatmış, ezilmiş bir şekle sahip.
Bu ne anlama geliyor?
Bu, iki parametrenin kaderinin birbirine bağlı olduğu anlamına gelir. Kitaptaki değerle aralarındaki korelasyon katsayısı 0.93 gibi çok yüksek bir değer.
Yani birinin hatası diğerini de etkiliyor mu?
Tam olarak bu. Elipsin eğimi bize diyor ki, eğer Vmax olduğundan biraz yüksek tahmin ederseniz, modelin tutarlı kalması için KM'yi de olduğundan yüksek tahmin etmek zorunda kalırsınız.
Biri yukarı giderse diğeri de onunla birlikte sürükleniyor.
Aynen öyle. Bu parametrelerin belirsizliklerini asla ayrı ayrı, birbirinden bağımsız olarak ele alamazsınız. Bu, modelinizin ne kadar hassas ve yanıltıcı olabileceğinin görsel bir kanıtıdır. Bunu göz ardı etmek çok büyük bir hataya yol açabilir.
O halde bugünkü yolculuğumuzu bir özetleyelim. Tek bir ölçümün nasıl dürüstçe raporlanacağından başladık. Sonra farklı hata türlerini, özellikle de hata ve belirsizlik arasındaki o önemli felsefi farkı anladık.
Oradan çan eğrisi gibi olasılık dağılımlarının kaosun içindeki düzeni nasıl ortaya çıkardığını gördük. Ve son olarak bu bilgileri kullanarak verilere modeller uydurup bu modellerin yeterince iyi mi yoksa fazlasıyla iyi olduğunu test etmeyi öğrendik.
Ana fikri toparlarsak, bilimsel veri soğuk ve kesin sayılardan ibaret değildir. Her sayının bir ruhu, bir hikayesi vardır ve bu hikaye belirsizliklerle doludur.
Kesinlikle.
Bu belirsizliği anlamak, ölçmek ve dürüstçe raporlamak, veriyi doğru yorumlamanın ve nihayetinde gerçeğe daha da yaklaşmanın tek yoludur.
Sizi son bir kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Kaynak olasılığa Bayesci yaklaşımdan kısaca bahsediyor. Bu yaklaşım olasılığı ikiye ayırıyor. Doğrudan olasılık, yani bir olayın tekrarlanan deneylerdeki sıklığı.
Ve ters veya epistemik olasılık, yani bir kanıta dayalı inanç derecesi.
Bu derin bir felsefi kapı aralıyor. Bir meteorolog %30 yağmur ihtimali var dediğinde bu ne anlama gelir?
Güzel soru.
Bu, geçmişteki benzer hava koşullarının %30'unda yağmur yağdığı anlamına gelen bir frekans mıdır? Yoksa bu mevcut tüm kanıtlara dayanarak yarınki tekil ve bir daha tekrarlanmayacak olan güne dair ifade edilmiş bir inanç derecesi midir?
Evet.
Kaynağımız, Bayesci yaklaşımın bilimde giderek daha fazla kabul gördüğünü ima ediyor. Bu da sizi şu soruyla baş başa bırakıyor. Olasılık sizin için gerçekten ne anlama geliyor? Ve bu veriyle dolu dünyayı nasıl gördüğünüzü değiştiriyor?